TÜİK konut verilerini açıkladı. Buna göre Van'da Haziran ayı boyunca 887 konut satıldı.
Türkiye İstatistik Kurumu konut istatistiklerini açıkladı. TÜİK Van Bölge Müdürlüğü'ne bağlı illerden Muş'ta 234 konut, Bitlis'te 362, Hakkari'de ise 40 konut satış sonucu el değiştirdi. Van'da ise Haziran ayında 887 konut satışı yapıldı. TÜİK'in verilerine göre bölge illeri arasında en çok konut yine Van'da satıldı. Ocak ayında Muş'ta 217, Bitlis'te 224, Hakkari'de 31 konut satılırken, Şubat ayında Muş'ta 193, Bitlis'te 177, Hakkari'de 40 konut satış sonucu el değiştirdi. Mart ayında Muş'ta 244 konut, Bitlis'te 263, Hakkari'de ise 505 konut satış sonucu el değiştirirken Nisan ayında ise Muş'ta 182 konut, Bitlis'te 237, Hakkari'de ise 25 konut satış sonucu el değiştirdi. Mayıs ayında Muş'ta 187 konut, Bitlis'te 255, Hakkari'de ise 21 konut satış sonucu el değiştirirken Haziran ayında ise Muş'ta 234 konut, Bitlis'te 362, Hakkari'de ise 40 konut satış sonucu el değiştirdi. Türkiye genelinde konut satışları Haziran ayında bir önceki yılın aynı ayına göre %11,7 artarak 150.509 oldu. Türkiye genelinde ipotekli konut satışları Haziran ayında bir önceki yılın aynı ayına göre %40,6 artış göstererek 40.610 olarak gerçekleşti. Türkiye genelinde ilk el konut satış sayısı Haziran ayında bir önceki yılın aynı ayına göre %11,6 artarak 44.732 oldu. Toplam konut satışları içinde ikinci el konut satışının payı ise %29,7 oldu.